Bura kasıyor, adam var büyük ihtimal içeride.
Bayağı bir kastı. Lan ne yapıyor?
Adam var. Aldım bir kişi. Bir baydım.
Aynen.
Arkadaki hangarlara indiler.
Oo,
Evet, adam şu an gördü.
ben hazırım.
Dalalım diyorsan dalalım. Bende de şey var.
Oy, makro var adamda, hiç gerek yok.
Allah, sen hazırım deyince ben de aşağı atladım. Adamlar bana geliyor.
Geliyorum hemen.
Ebesinin nikahı.
Bir baydım.
Oha. Oha. Oğlum nasıl bir düşüş ya?
Aldım iki kişi.
Güzel. Hepsini al.
İki tane iki tane aldım.
Bir kişi kal.
Adil'i kaldırın siz.
Bir kişi kalmış olması lazım.
Bir kişi kaldı, o da arkaya doğru kaçtı.
Abi beynimden vurdu adam ya. Çat tek tek hamlede düştüm. S K S seviye bir kaska tek mi atıyor ya?
Şey, makrolu atıyor ya, makrolu atıyor.
Atar ya.
Hmm.
Adam geldi yanımda. Burada mısınız? Şurada adam. Ses buradan geliyor.
Canım az. Evet.
Botmuş bu. Bittiler mi? Ben ben de ee, gerçi üç iki.
Hiç sanmıyorum.
Bir kişi kayıp, bir kişi. Kaçtı o bence ya. Oğuz, takip için teşekkürler. Hoş geldin sen de aramıza. Nereye kaçtı lan bu adam? Aşağı bir yere kaçtı ya.
Buralar bitti mi bu arada?
Ben lootlamadım ya. Ben silah bulur bulmaz daldım adamlara.
Aynen ben de. Şey çıktı yerden ya. M iki yüz kırk.
Dedim ya yerden çıkıyor artık M iki yüz.
Düşer düşmez verdi bir de var ya, şaşırttı.
Aa, Oğru. Aynen. Pardon Oğru. Direkt Oğuz diye okudum vallahi ya. Ama işte hasarını da ona göre düşürdüler artık. Düşün yani. Yere düştü, yerden çıktığına göre sen hesapla. <laughs> Bura kasıyor, adam var büyük ihtimal içeride.
Bayağı bir kastı. Da dalmayaydım bu arada.
Adam var.
Az daha gidiyorduk ya. Kapıya kadar niye giriyor oğlum ya? Sıkıştı galiba.
Ya kaf kafa atayım dedim de. Dur seni kaldıracağım şimdi o şey Ahmet.
<laughs> Loot'un başında şu anda.
Neyse. Ya bırakmadı bir de dedim bari devam edeyim. <laughs>
Ayak sesi aldım.
Bottur ya.
Bot değil.
Geldim. Bitti mi?
Yok yok. Var daha.
Teselli. <laughs> Abi mermisizlikten öleceğim ya. Bu ne böyle? K N T'si olan var mı şu an?
S K S var sadece bende.
Var bende de.
Bayağı kastı sanki bir tık.
Buralar kesin doludur. Kesin. Aa, yan binada ses var.
Yukarıda adam var.
Aa, burada da var.
Yan bina. Burada burada. Üst katta bu.
Yukarıda yukarıdadır.
Üstümüzde. Aa, geldi. Aşağı atladı.
Aşağı atladı aynen. İki kişiler.
Kim var?
Geliyor.
Birini baydım aşağıda.
Tamamdır.
Temiz mi? Temiz. Aynen bitti. Elinize sağlık.
Temiz.
Şimdi loot, lootlanabiliriz şimdi.
Aynen öyle.
Şu evlerde de olabilirler de önümüzdeki.
Kastı. Evet
Aha.
Çıkıyorlar, buradalar, buradalar.
evet buradalar.
Gördüm. Nereden sıkıyor? Tepede.
Baydım ben birini.
Evet, gördüm onu.
Bizden kim baygın?
Adil o ikisi de düşmüş. Niye ses?
Oo, ikisi de
Ses niye vermiyorsunuz? Ben hiç farkına bile değilim bayılanlardan, ölenlerden.
Adamlar nerenin şeyinde, tepesinde?
Hemen şu iskele var ya. Şimdi ben atacağım işaret, görürsün. Ha şurada.
Ha, görüyorum.
Adamlar gelmiş abi gelmiş.
Sürünerek iniyormuş bizimkisi.
Bir baygın sol.
Ha.
Solda.
Info. Sol derken
Baldı, baydığımı çektim. Şöyle bir info vereyim size. Burada. Baydığımı çektim.
adam yanımda. Bina iç, buradan ses geliyor. Hangardan.
Geldim.
O ne lan? Adam arkamdan koşuyor. Beni fark etmedi bile. <laughs>